Sezon otuz sekizin en güçlü ormancıları sahnede.
Lancelot, yüksek hareket kabiliyeti ve inanılmaz kaçış potansiyeliyle onu öldürmeyi neredeyse imkansız hale getirir. Yi Sun-shin, hızlı rotasyonlar atar ve haritanın her köşesinde sürekli tehdit oluşturur. Amon erken oyunda aşırı güçlüdür. Görünmezliği, patlayıcı hasarı ve yüksek mobilitesiyle öne çıkar. Fredrin, dayanıklılığı, kitle kontrolü ve kombolarıyla savaşların merkezinde kalabilir. Hem hasar tanklar hem de yüksek hasar çıkartabilir. Baxia, tank ormancıların en hareketlilerinden biridir. Haritada baskı kurar ve anti-heal etkisi sayesinde sürdürülebilir kahramanları kolayca cezalandırır. Hayabusa, tek hedef odaklı yüksek patlayıcı hasarıyla özellikle kırılgan kahramanlara kabus yaşatır. Alucard, yüksek can çalma ve dayanıklılığıyla öne çıkar. Özellikle birebir mücadelelerde rakiplerine şans tanımaz. Gusion, hızlı kombinasyonlarıyla rakipleri yok eder. Joy ultisini doğru zamanda kullandığında durdurulması neredeyse imkansız hale gelir.